Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde hücre duvarıyla devam edeceğiz. Daha sonra da sitoplazma ve organellere geçeceğiz. Geçenki videomuzda hücre zarının yapısını işleyip bitirmiştik. Şimdi hücre duvarıyla devam ediyoruz. Ee, hücre duvarı ya da hücre çeperi olarak geçer. Her iki şekilde de karşınıza çıkacaktır. İki ismini de e, bilmeniz önemli. Hücre duvarı ya da hücre çeperi hücre zarının üzerini örter ve sert bir yapıdır. Cansız ve tam geçirgendir. Yani hücre zarı gibi seçici geçirgen özelliği yok. Bütün maddeleri seçmeden direkt olarak geçiriyor. Hücreye dayanıklılık sağlar sert bir madde olduğu için. Hücreye aynı zamanda şekil verir. Hücreyi mekanik etkilere karşı korur. Üzerinde geçitler bulunur ve hücreye madde giriş çıkışına engel olmaz bu geçitler. Hücre duvarı bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin, bakterilerde peptidoglikan, arkelerde pseudopeptidoglikan yapıdadır. Bunlar önemli sorularda karşınıza çıkacaktır. O yüzden bu maddeye dikkat etmenizi istiyorum. Genç bitki hücrelerinde ince, yaşlı bitki hücrelerinde kalındır. Bunun nedeni de artıkların artık hücre duvarında birikmeye başlaması. Kesinlikle hücre duvarı hiçbir hayvan hücresinde bulunmuyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın burada mesela bu bir bitki hücresi. Hücre duvarının yapısını görüyorsunuz. Hücreye belirli bir şekil vermiş görüyorsunuz. Hem şekil veriyor hem sertlik sağlıyor. Bitkilerde neydi? Selüloz yapıdaydı. Yine bakterilerde de, arkelerde de, mantarlarda, hücre, mantarlarda da hücreye bu şekilde şekil vermiş oluyor. Aynı zamanda da hücreyi korumuş oluyor. Evet, sitoplazma. Artık asıl konumuz sitoplazma ve organeller. İlk olarak sitoplazmanın genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Ee, sitoplazma ökaryot hücrelerde hücre zarı ile çekirdek arasını doldururken prokaryot hücrelerde hücre zarının içindeki tüm kısmı oluşturur. Ee, sitoplazma yarı akışkan sıvısal kısım yani sitozol, organeller ve hücre iskeleti elemanlarını içerir. Biz sitoplazma sıvısına sitozol adını veriyoruz arkadaşlar, hatırlayın. Sitoplazmanın yüzde yetmiş ila doksanı sudur. İçeriğinde enzimler, R N A, nükleotitler, organik monomerler, atık ürünler, mineraller ve iyonlar bulunur. Sitoplazma sürekli hareket halindedir. Böylece hücre içeriği homojen şekilde hem dağılmış olur hem de homojen bir şekilde kalmış olur. Sitoplazma içerisinde belirli görevleri yapmak için özelleşmiş yapılara da biz organel adını veriyorduk. Sitoplazmanın görevleri. Sitoplazma çözücü bir ortam olduğu için maddelerin hücre içinde yayılmasını sağlar. Bulundurduğu yapılarla sindirim, solunum, fotosentez gibi metabolizma olaylarını gerçekleştirir. Yani metabolik olayları gerçekleştiren sitoplazmadır. Prokaryot hücrelerde yaşamsal faaliyetlerin büyük bir kısmı sitoplazmadaki enzimler tarafından gerçekleştirilir. Çünkü prokaryot hücrelerde biliyorsunuz ribozom haricinde organel yoktu.
Evet, hücre organelleri zarsız, tek zarlı ve çift zarlı olmak üzere üç grupta incelenecek. Hepsi de sitoplazma içerisinde bulunuyor zaten. Ee, şu şekilde sınıflandıracağız biz organelleri. Zarsız organellerimiz ribozom ve sentrozom. Bunlar herhangi bir zar içermiyor. Ribozom hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ortak olan tek organel. Ee, tek zarlı organellerimiz endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı, lizozom, peroksizom, koful. Çift zarlı organellerimizde mitokondri ve plastitler. Plastitleri de kendi arasında üçe ayıracağız. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere. Bu organellerin tek tek özelliklerini ve görevlerini inceleyeceğiz. Ee, hem sizin için de bir hatırlatma olacak organeller. Ee, tekrar söylüyorum. Ribozom hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ortak olan tek organel. Ökaryot hücrelerde ise zarsız, tek zarlı ve çift zarlı olan bütün organeller bulunuyor. İlk olarak ribozomdan başlayacağız. İlk olarak zarsız organelimiz olan ribozomla başlıyoruz. İlk olarak zarsız organelleri işleyeceğiz zaten. Daha sonra tek zarlı organelleri, en sonda çift zarlı organelleri işleyip hücre ve organelleri bitirmiş olacağız. Ee, evet, ribozomla devam ediyoruz. Ee, ribozom az önce de söylediğim gibi tüm prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunan protein sentezinden sorumlu organeldir. Ribozom organeli bizim için en önemli organel arkadaşlar. Biliyorsunuz protein sentezi bir canlı için çok önemli bir olaydı. Protein sentezi gerçekleştirmeyen bir canlı ölmüş demekti. O yüzden ribozom bizim için çok önemli. En önemli görevi de protein sentezinden sorumlu olması. Ee, ribozom organeli ökaryot hücrelerde çekirdekçikte sentezlenir. Sitoplazmada serbest olarak bulunabildiği gibi endoplazmik retikulumda ve çekirdek zarının dış yüzeyinde de bulunabilir. Ribozom organeli ribozomal R N A dediğimiz R R N A ve protein moleküllerinden oluşur. Ribozomların sayısı hücrenin işleyişine ve bulunduğu dokuya göre değişebilir. Yani artabilir ya da azalabilir. Ribozomun iki alt birimi bulunur. Normalde bu iki alt birim birbirinden ayrıdır ama protein sentezleneceği zaman büyük ve küçük alt birimler bir araya gelerek protein sentezini gerçekleştirmiş olurlar. Hücrenin kullanacağı proteinler serbest ribozomlarda, hücre dışına gönderilecek proteinler endoplazmik retikulum zarı üzerindeki ribozomlarda üretilir. Bu bizim için önemli bir madde arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Hücrenin kullanacağı proteinler serbest ribozomlarda, hücre dışına gönderilecek proteinler endoplazmik retikulum zarı üzerindeki ribozomlarda üretilir. Protein sentezinin yoğun olduğu durumlarda birçok ribozom bir araya gelerek fazla miktarda protein üretimi gerçekleştirir. Bir araya gelen ribozomlara polizom ya da poliribozom adı verilir.
Ee, hücrede protein sentezi yapılırken, yani ribozom protein sentezi gerçekleştirirken bazı olaylar meydana geliyor arkadaşlar. Ee, bunlardan birincisi amino asit miktarının azalması. Ee, biliyorsunuz amino asit miktarı azalmasının nedeni proteinlerin amino asitlerden oluşması. Amino asitler bir araya gelerek bir protein zinciri oluşturuyorlardı. Ee, bu bir dehidrasyon sentezi olduğu için su miktarımız artacak. Ee, amino asitler birbirine eklendiğinde kurulan peptit bağ sayısı artacak ve A T P kullanılıyordu biliyorsunuz dehidrasyon sentezinde. Burada ribozomun yapısını görüyorsunuz. Büyük alt birim ve küçük alt birim bakın burada. Arada bir m R N A yani messenger R N A'mız var. T R N A'mız var. Amino asitlerin sentezleneceği kısım. Bakın amino asitler buradan sentezlenerek hücre dışarısına çıkarılmış oluyor. Bunlar bizim polipeptit zincirimiz, yani artık bu bir e, hücre dışına çıktığında ya da hücre içinde kullanılacağında proteine dönüşmüş oluyor. Her birinin arasında da peptit bağı bulunuyor. Yani burada ne zaman protein sentezlenecekse büyük ve küçük alt birim bir araya gelerek m R N A, T R N A ve R R N A'yı kullanarak amino asitleri birleştiriyor ve proteini oluşturmuş oluyor. Evet, ikinci zarsız organelimiz, yani son zarsız organelimiz sentrozom organeli. Sentrozom organeli hayvan hücrelerinde ve ilkel yapılı bitki hücrelerinde çekirdeğe yakın bir yerde bulunan zarsız bir organeldir. Bir çift sentriyolden oluşur. Her bir sentriyol dokuz tane üçerli mikrotübülden meydana gelir. Hücre bölünmesinde görev alır ve hücre bölünmesi sırasında kendini eşler. Yani ne zaman hücre bölünmesi e, tamlamasını duyarsanız orada sentrozom organelinden bahsedileceğini hemen anlamanız lazım. E, aynı zamanda sentrozom organeli bakterilerde kamçı ve sil gibi yapıların oluşumunda da görev alır. Hayvan hücrelerinde bulunur fakat hayvanların olgun al yuvar, sinir, çizgili kas, yumurta gibi hücrelerinde bulunmaz. Çünkü bu hücrelerde bölünebilme özelliği yok. Tekrar söylüyorum, olgun alyuvar, sinir, çizgili kas ve yumurta gibi hücrelerde sentrozom organeli bulunmuyor. Ee, aynı zamanda sentriyoller hücre bölünmesi esnasında hücrenin zıt kutuplarına giderek iğ ipliği oluşumunu düzenliyor. Bu iğ iplikleri de kromozomların kutuplara çekilmesinde görev almış oluyor. Sentrozom organelinin özellikleri bu şekilde. Burada da yine sentrozom organelinin yapısını görüyorsunuz. Bakın sentriyoller bir araya gelmiş. Üçerli dokuz adet, her biri üçerli dokuz adet mikrotübülden oluşuyor. Üçlü mikrotübüllerden. Sentriyoller bir araya gelerek neyi oluşturuyormuş? Sentrozomu oluşturuyormuş. Bitki hücrelerinde, yani gelişmiş bitki hücrelerinde sentrozom organeli yoktur. Onlar da sentriyol bulunduruyorlar. Özellikle hücre bölünmesi gerçekleştireceği sırada gelişmiş bitki hücrelerinde sentriyol bulunuyor. İlkel yapılı bitki hücreleri ve hayvan hücrelerinde de tamamen sentrozomun kendisi bulunmuş oluyor.
Bundan sonraki videomuzda tek katlı zara sahip olan organellerle devam edeceğiz. Buradan yine takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine sorularınız olursa bana iletebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.